Kartal'da oturuyordum. Kısa keseyim de gönlü olsun.
Bu gerçek ama.
Gel vallahi gerçek. Bak dinle.
Biliyorum ben bunu.
Gittim Kartal'dan, kızım var benim. Selam olsun buradan hepsine.
Öpüyorum onun yanaklarından.
Sevgiler.
Ya kafes var, kuş yok. Anladın mı? Baba kuş al, ben de et alırken o yanda kuşçu vardı. Aldım kuşu da geldi böyle poşeti koyduk kuşunda ama kuş bir oter, bir cik, bir cuk yok. Ben unuttum kuşu etilen bile attım mutfağa masanın üstüne, sen gel bizim karı, bu dili alışkanlığı. Hanım, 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 sen gel bir dakika.
Hanım. Hanımefendi, işim. <laughs> Bir alkış ama önce ona bir. Hanım.
Kuşu etilen bile at buzluğa. 15 dakika sonra kuş geldi aklıma ama kuş donmuş. Dinle. Kuş ha böyle oturuyor zor ile. Oturuyor otemiyor kuş, oturuyor otemiyor. Bunu aradım kuşçuyu, dedi sen kuşun anasını ağlatmışsın dedi. <laughs> Ben ne yapayım dedim. Dinle, dinle. Sonunu dinle.
Bitmedi daha.
Sonunu dinle. Sen demek sonuna koverici desensin. <laughs> Mustafa'yı merak ediyorum ben.
Kopmuştur.
Bu neyse dedi ki çocuk damlaları yok mu? Onunla dedi ağzına dedi böyle bir benzin damlat. Allah Allah dedim, benzin. O dedi kendine gelir. Bizim ofliden aldım öyle o çocuk damlalarıyla böyle ağzına biraz damlattım. Kuş böyle bir silkelendi. Benim elimden çıktı arkadaş. Fırr, fırr, vurdu duvara düştü.
Aha uçtu yani. Benzin yaradı.
Düştü.
Niye?
Benzini bitti. <laughs>
Ben de merak ediyorum. Niye düştü? Benzini bitti. <laughs>
Alkışa gerek yok. Hiye de yeterli bana.
Güzel, güzel.
<laughs> Süper tabii.
Süpersin.
Temel gelmiş bu İstanbul'a kiralık ev araya. Kiralık. Bir villanın önünden geçiyor. Giri içeri değil, selamun aleyküm aleyküm selam. Hemşerim diye ha buranın kirası ne kadardı? Adam da diyor 2000 lira. Diyor oha. Lan burası nedir? Diyor triplex villa. Peki dedi buranın ahiri var mı? Lan manyak mısın dedi, villanın ahiri oğlum. Niye dedi 2000 lira veren öküz nereye yatacak? Öyle.
Nereye atacak o adam? Bizim Karadenizli yoldan giderken bir tane kaplumbağa görüyor. Ezilmesin diye yolun kenarına koyuyor. Megerem kaplumbağa cinimiş. Benim dedi hayatımı kurtardın, dile benden ne dilersen. Bizimki de haşa yüzünüzden demiş ki bir topal köpeğim var.
Kaplumbağa diyor.
Onu getireyim de güzelleştir. Getirmiş köpeğe, cin bir bakmış demiş bundan bir şey olmaz. O zaman demiş benim karıyı güzelleştir. Getir karını demiş, dinle ama dinle. Cin karıya bir bakmış, eğilmiş adama demiş ki ha o köpeği bir daha görebilir miyim?
Alkışlıyoruz.